Dur buraya değil oğlum. Dur ya bekle. iki yüz elli beş ile üç yüz elli beşin farkına bak. Çok var. Evet.
Sertaç abi ben yapıyorum göz göze. Kravatlı, gömlekli, pantolonlu.
Şurada bak bir iz var. Burası.
Aslında bir tulum olsaymış olurmuş.
Ora mı ki? Oo kaydı.
Sen ondan hep bir çekindin ama abo, arabayı da siyah mı yapsak ne yapsak? <laughs> Bir sonraki günden selamlar arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyorsunuz, ön tarafı bayağı bir yerine koymuştuk. Şimdi Ferru Usta arka tarafını sökmeye başlıyor arabanın. Yavaş yavaş arabanın vitaminine geliyoruz. Biliyorsunuz Uzlar Oto'dayız. Burası bizim köşe. Bizim projeye ayırdılar bu köşeyi. Gayet de hızlı ilerliyoruz açıkçası. Yani şu anda beşinci gün oldu ya da altıncı gün oldu maksimum ya da altı video oldu sizin için. Arabanın ön tarafını şöyle bir daha göstereyim. Kısmen neredeyse bitirdik. Hatta tekerlerimiz de geldi biliyorsunuz. Tekerler de üç yüz yirmi beş bu sefer. Onu da hallettik. Geçen videoda görmüştünüz. Şimdi tamamen arkaya geçiyoruz. Bir Ferru Usta'nın yanına gidelim bakalım ne yapıyor. Kolay gelsin.
Sağ ol Sertaç abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? Arka tarafı söküme başladık herhalde.
Evet, yavaş yavaş arkaya geçtik.
Önün şeyini anlayınca, numaralarını anlayınca ne yapmamız gerektiğini.
Evet. Önde e, biraz bir çıktı. Ona birkaç malzeme gelecek. Gelmesi de lazım.
Tamam. Onu bekliyoruz bu arada.
Onu bekleyeceğiz. O arada arkayı e, içini sökeceğiz.
Arkalar.
Yanlarını sökeceğiz. Birkaç kısımlarını sökeceğiz. Stoplarımızı alacağız.
Benim arkayı bu kadar temiz kimse görmemiştir şimdiye kadar. Bu şaka değil yani. <laughs> Arka benim iki, iki evlilik, üç evlilik malzeme dolu her zaman. Evet arkadaşlar, arka tarafa geçiyoruz. Bütün bu içleri falan her yeri boşaltacağız. Çünkü puntolarını falan bu aralardan alacağız değil mi? Buralardan çekeceğiz.
Evet evet. Buralardan, içinden.
Şuralardan puntoları patlata patlata.
Buralardan kaynak yapacağımız için işlere zarar görmesin diye buraları alacağız içinden.
Peki arka camla bir işimiz olacak mı?
Arka camı söktüreceğiz.
Arka camı da sökeceğiz.
Evet.
Aa.
Arka camın puntaları var ya altında. O yüzden sökmemiz lazım.
Hmm. <laughs> Hadi hayırlısı. <laughs>
Mesela biz bunu e, en kısa zaman, en kısa yerden şuralardan koymak istiyoruz. Camın altında puntalar var bunun. Ek yerinden.
Hmm.
Burayı komple koyacağız.
Peki cama gelmeden şuradan şöyle mesela buradan böyle alsak ne olur? Şöyle almaya çalışsak.
Oradan öyle alırsak çekişleme e, e, sıkıntılı olur. Kaynak yaptığımız yerler.
Kaynak yaptıktan sonra bir dalga malga mı olabilir?
Tabii tabii bozulacak illaki oralar.
Hmm.
Oralar ne kadar uzun yere yaparsan e, sadece o kadar çok bozulur.
Anladım. Biz şurada kısa yerden almaya çalışacağız. Direkt öbürünü keseceğiz. Peki alt tarafta nereden alacaksın? Alt taraf zaten burada
Alt tarafta geldiği gibi koymayı düşünüyorum.
yeri belli değil mi?
Zaten mesafesi kısa.
Tamam.
Şuradan bir yerden geliyor.
Oraya koyacağız. Buradan yerinden devam edecek.
Evet, maşverin e, geldiği yerden. Arka kısmı da aynı şekilde geldiği yerden koyacağız.
Tamam. Zaten burada sorun yok. Aynen dediğin gibi.
Çünkü oranın braketleri falan ona göre uyumlu ya buralara.
Denedin mi hiç arka tamponu? Uyumlu mu diyor?
Arka tamponu buradan deneyelim.
<laughs> Nereden biliyorsun uyumlu mu?
Ama e, Uyumlu olacağını sanıyorum ben.
<laughs> İnşallah. Ön tarafta tutturduk birçoğunu.
Evet, ön tarafı bu kadar geldik. Kolayladık. Sadece bir ön üst kabutta ayar işinde bir işimiz çıktı. Ona da parça lazım.
Var, evet. Onu da Almanya'dan. Ya parça lazım şöyle arkadaşlar.
Yani.
Parçaları biz yapabiliriz. Yani orada çok fazla bir şeye gerek yok ama araba soyulduğu zaman, bakıldığı zaman, bir kontrole gittiği zaman da aa buralarda işlem olmuş, şöyle olmuş, böyle olmuş diye kimse konuşamasın istiyoruz. O yüzden orijinal gibi olsun istiyoruz. Çok ufak tefek oynamalarda bulunuyoruz ama böyle bir yalandan kol yapma falan gibi işlemlere girmemeye çalışıyoruz açıkçası. Yani ok gibi olsun istiyoruz. Buraya birisi geldiği, baktığı zaman da arabayı ok gibi görsün istiyoruz. Yani işte onun için uğraşıyoruz ama bakalım <laughs> hayırlısı. Bayağı da zorlanıyoruz. Bayağı da bizi terletiyor yani. Ne yaptın?
Çok merak ettim. Sertaç abi oturuyor mu diye de.
Sen ondan hep bir çekindin ama abo, arabayı da siyah mı yapsak, ne yapsak? <laughs> Haha. Çok şık oldu ha.
Gayet güzel. Evet.
Tamam, direkt yerine oturdu, hiçbir şey kalmadı.
Evet.
Bu stoplar da normale göre biraz daha dışarıya çıkık. Yani bizim çamurluklarla tam uyuşacak. Özelliği o. Değişik bir stop yapmışlar. Evet arkadaşlar, döşemeleri de alıyoruz. Usta döşemeleri niye alıyorsun?
Döşemelere kaynak falan gelmesin diye, zarar görmesin diye.
Ha. Tedbir için yani.
Hı hı.
E, her şey doğru çıktı, gördün mü?
Artı bir de
<laughs> Yine hemen performans hata yapmadık.
sağlı sollu çamurluklara gelenler abi.
Tamam, aynen onları ben söyledim Sertaç Bey'e ama
Ondan sonra ondan sonra kabutu kapalı değil mi abi?
Uydururuz demiştik ama.
biz hallederiz
Kabutu
Ya bakın
dedim.
kapalı.
tampon uzun geliyor ya.
Bak şimdi tampon böyle durması lazım değil mi abi?
Tamam.
Kabutu bir açabileceğiz mi abi? Gördün mü abi mesafeyi?
Tamam.
Bunu, bunu nereye tamamlayacağız bu sefer?
Bu araya bir malzeme gelecek. Buna ek yapamayız.
Ama şöyle, e, bu gözlük bakaliti geldi ya abi buna.
Buna geldi, taktım bak.
O üstündeymiş şu anda.
Tamam. O zaman o üstüne
Yani burada ne bir parça var benim hiç şeyim.
Yani bu hiçbir alakası yok.
oralarda
Basma yani yakınlığı bile yok.
senle, senle bilgisayardan bakalım beraber.
Bakalım. Artı bir de bu demir olur.
Biz senle, ben laptopumu alayım geleyim. Biz senle ne eksik varsa hepsini çıkaralım, yazalım bu siparişe.
Artı bir de bak tamponla tampon demiri arasında çok mesafe var. Boşluk var.
Tamam.
Bu tampon demiri herhalde uzun.
Köpük yazalım mı?
Ya köpük takılacak ya tampon demiri uzun ayakları.
Varsa sistemden bakalım. Ne gerekiyorsa yazalım gelsin.
Ya oraya destek bir şey yapabiliriz belki.
Nereye?
Hani şu araya.
O o kadar mühim değil ama e, şu parça kesinlikle lazım.
Evet.
Bu lazım.
Orada tabii bir şey yok.
O da niye mühim değil? Bu, bu aslında bu da olursa daha iyi, bu da iyi olur. Niye? Tampon esnemesini e, şey yapar.
Tampon en ufak bir darbede aynen tabii.
Yani yoksa tampon böyle langır olur. Bir karşıya girdiğin zaman tampon böyle böyle sallanır.
Aynen. Altta var mı eksiği?
Köpük gibi bir şey mi o acaba?
Altta da var.
Köpük gibi bir şey mi olacak önünde yani yine?
Köpük, köpük de var, tampon demiri de.
O darbe darbe emiciyle e, köpüğü gelecek.
Hacı bunu nasıl öne alacağım peki? Alamazsın. Darbe yani.
Darbe emici barı alamayız bu bir kere.
Yok.
Hayır hayır, onun buna göre uzunu vardır.
Onun önüne köpük gelecek.
Tamam. Köpük gibi bir şey gelecek yani.
Uzunu vardır.
Aynen işte onu demek istiyorum.
Ev kasada ne güzeldi ya.
Abi abi logonu mu çalıyorsun?
<laughs> Ya şunu söker, söker miyiz acaba? Rahat söker miyiz?
Sökeriz ama size gözlerinizi kapatmanız lazım.
<laughs> Ne yapacaksın?
Gözlerimizi mi kapatmamız lazım?
Gözlerinizi kapatmanız lazım.
Ben kapattım. Ah!
Oo geldi.
Gitti.
Bakalım uyuyor mu ya?
Ters takıyorsun abi.
Aa. Uyar ya, niye uyumaz?
Aman. Ha?
Bir de buna logo alacağız galiba.
Evet, bombesi farklı onun bombesi.
Yapıştırırız bunu ya.
Is, ıs, ısıtsak biraz genleşmez mi?
Sanayide değil miyiz biz? <laughs> buna, buna para mı vereceğiz şimdi?
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle ısıtsak azıcık genleşmez mi?
Bilmiyorum.
Bak o usta yapar bunu.
İstemiyorum.
<laughs> O usta istemiyorum diyor.
<laughs> Ben kendi ustam istiyorum.
Puntaları öldüreceğim.
Puntaları çıkaracağız orada.
Bunların fitilleri de çok gıcık. Tek seferlik ya. Dümdüz çekmen lazım. Açınca kapanmıyor geri. Şuradan.
Yapışkanları şöyle.
Yok yok, bunu çok garip yapmışlar abi. Alman e, biz gibi değil.
Aman mühendisler yapıyoruz.
Bir kere sökülsün hemen ikinciye şey yapalım diye alsınlar diye.
<laughs> İteleyelim diye.
Şuralardan alacaksın değil mi?
Şimdi bunları mı patlatacağız biz matkapla zız
Şuradan Evet,
Tabii.
zız zız gideceğiz.
bu puntalardan.
Sonra böyle lap diye gelecek şuradan.
Ferri Ustacığım selam, ne haber, nasılsın görüşmeyeli? Çok uzun hafta sonu girdi araya, çok özledim seni ben.
Aleykümselam, iyidir Sertaç abi.
<laughs> Sen de bizi özledin mi? Söyle bakayım.
Vallahi e, özledik.
<laughs> Yalancının. <laughs> Şimdi ne aşamadayız abi?
Bu arka çamuru arka çamuru çıkaracağız.
Arkaları sen söktün tamamen. Bugün çıkartıyor muyuz?
İnşallah.
Vay, bugün büyük gün desene.
Puntaları çürütüyoruz.
Bu elindekiyle patlatma mı yapacağız?
Yukarıya, evet. Şöyle puntaları çürüteceğiz. Bak mesela şöyle başlıyoruz.
Nereden yapacağız?
Bak burada bir puntası var.
Aha geliyor lan.
Yani
Kalitesi gidiyor oğlum.
Say goodbye as I'm walking on a wire. Close your eyes, you can leave me in the fire. Don't need to justify the way I feel tonight, because I know the flight is worth the fight. To the neon sky, I chase another high. I left it all behind, so let me go. Just say goodbye as I'm walking on a wire. Just close your eyes, you can
Ben kendim de yapacağım da onun için soruyorum. Birazdan ben de deleceğim şimdi.
Ha.
Araba benim.
Ben bu, buradan delerim ben.
Nasıl ya?
Tamam, hangi, o zaman benim deleceğim yeri bırak sen.
O tarafları, o tarafları delmiyorum.
Tamam.
Buradan del.
Kalas gibi olan yerden deldireyim.
Hadi.
He he.
on lira yazdım.
Görünmeyen yerlere.
<laughs> O zaman bir tane deneyeyim. Bismillah. Çok iyi deliyorum ben.
Bir tane de iki tane. Arkaya geçmedi bak. Görüyor değil mi izlerimi?
Arkaya geçmiyormuş. Bir dakika dur şimdi.
Sertaç abi şimdi ben yapıyorum gözükecek ha. Kravatlı, gömlekli, pantolonlu.
Şurada bak bir iz var. Burası
Aslında bir tulum olsaymış olurmuş.
Ora mı ki? Oo kaydı.
F G Spacers'dan Furkan hocamdan sağ olsun spacer'lar var. Ama ne spacer'lar? Şimdi göstereceğim size. Nahancık. dört nokta dokuz milimetrelik spacer'lar. Bunu almamın sebebi